Merhaba arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Benim şimdi 65 videom var. 21 abonem var. Sizler bana yardım ederseniz arkadaşlar ben 50 olurum ve size canlı yayın açabilirim. Beni 50 abone yapmak isterseniz beni hemen videolarımdan beğenebilirsiniz arkadaşlar. 50 abone olursam size çok güzel canlı yayınlar yaparım ara sıra. Siz çok eğlenirsiniz ve çok çok çekilişler yaparım. 200 elmas çekilişi falan yaparım. O yüzden beni beğenip arkadaşlarınıza söylerseniz arkadaşlar 21 aboneden 50, 100, 200 abone getirebilirsiniz. Bu işte sizin elinizde. Beni 50 abone yaparsanız galiba baktığımda arkadaşlar 21 aboneden 50 aboneye kadar düşersem arkadaşlar ne olacak mı söyleyeyim mi? Benim 40 abone falan 40 azıcık arkadaşlar şeyim kaldı. Yani 49 falan, 49'a 21'i toplayın. Onu sil. Yok, 49'dan daha az bir şey kaldı işte arkadaşlar. 32 bine kaldı. Yani beni 50 yapabilirseniz size canlı yayınlarda çok eğleneceğim ve çok çekiliş yaptıracağım arkadaşlar. Beni lütfen yapın arkadaşlar. Yani arkadaşlar herkes YouTuber, ben de YouTuber olmak istiyorum ve size inanıyorum benim ne yapacağınızı. Arkadaşlar yani siz bana yardım ediyorsunuz. O zaman ben de kolay kolay size canlı yayın çekeceğim. Mesela ne videosu isterseniz söyleyin arkadaşlar. Ne videosu isterseniz ben size videolar bulabilirim. Mesela şimdi en son çektiğim video arkadaşlar, zengin hesap çekilişi 50. Mesela zengin hesabını kazandım arkadaşlar. Zengin hesabıyla kalmadım. 50 elmas ve 7000 altın vereceğim. Herkese iyi şanslar yani, kazan bence arkadaşlar. Sizin elinizde benim geleceğimde. O yüzden arkadaşlar beni 50 yapın lütfen. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar söyleyeyim benim kanalımın eğlenceliyim bence. Eğlenceli değilsem ne videosu istiyorsunuz onu söylerseniz ben size eğlenceli olabilirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.